İyi günler. Ben Doktor Özlem Orhan, Psikiyatri Bölümü öğretim üyesiyim. Bugün sizlere koronavirüs salgını neden olduğu kaygıyla nasıl baş edebiliriz? Onunla ilgili bir takım önerilerim olacak. Onlardan bahsedeceğim. İlk önce bu süreçte hissettiklerinizin normal olduğunu kabullenerek başlamanız gerekiyor. Böylesi kriz durumlarında kaygı, panik, korku, üzüntü gibi hisler yaşayabilirsiniz. Çünkü bu zorlu süreçte yaşamınızda birçok değişimler oldu. Kısıtlamalar oldu, hastalanma kaygılarınız ortaya çıktı. Dolayısıyla vücudunuzun bu tür tepkiler vermesi, bu tür duygularla tepkiler vermesi son derece normal. Bu duygularınızdan dolayı suçluluk duymamalısınız. Utanç hissetmemelisiniz. Onun dışında bu süreçte bu tür değişimler olacağı ile ilgili gerçeği kabullenmelisiniz. Bu durumu değiştiremeyiz. Yapabileceğimiz bir şey yok. Değiştiremeyeceğimiz şeylerle uğraşmamalıyız onun için. Bu duruma uyum sağlamaya çalışmalıyız. Ne yapabiliriz? Daha iyi uyum sağlamak için her şeyin düzelmesini beklememeliyiz. Bugünü yaşamalıyız. Çünkü şu anda yaşamımız devam ediyor. Bugüne uyum sağlamak için de gereken çabayı göstermeliyiz. Şimdiye odaklanmalıyız. Şimdi burada ne yapabiliriz biz? Kısa süreli planlar yapmalıyız. 24 saatlik mesela bir günümüzü planlayabiliriz. Bugün içinde neler yapabilirim? Yarın ne olacağımızı bilmiyoruz. Yarın ne getireceğini bilmiyoruz. Gün içinde sürekli yarın için kaygılanarak vakit geçirmemeliyiz. Basit düşünmeliyiz. Şu dönemde uyacağımız kurallar belli. Sosyal izolasyon kurallarına dikkat edeceğiz. Hijyen kurallarına dikkat edeceğiz. Bilim insanlarının bize önerilerine göre hareket etmeliyiz. Bu basit kurallara göre yaşamımızı sürdürmeliyiz. Yalnız hijyen kurallarına dikkat ederken şunu da vurgulamak isterim. Temizlikte de aşırıya kaçmamak gerekiyor gerçekten. Bu konuyla ilgili bilgimizi arttırmak bizi rahatlatacaktır. Ama bunu yaparken de bilgi bombardımanından kaçınmalıyız. Sosyal medyayı veya haberleri takip ederken sınırlama getirmeliyiz. Günde sadece bir kez izlemekte fayda var. Doğruluğu kanıtlanmamış bilgilerden kaçınmalısınız. Bunlar da sizin kaygınızı arttıracaktır. Bu süreçte çevrenizdekilerle, sevdiklerinizle iletişim içerisinde olun. O da sizi rahatlatacaktır. Sizinle aynı durumda kişilerle hisleri paylaşmak daha iyi hissettirecektir. Ama bunu yaparken tabii ki sosyal mesafe kurallarına, izolasyon kurallarına dikkat edin. Ne yapabilirsiniz? Telefonla konuşabilirsiniz, görüntülü görüşmeler yapabilirsiniz. Bu görüşmeler sırasında ama şuna dikkat edin. Sadece salgından bahsetmeyin. Geçmişteki güzel anılarınızdan, güzel vakit geçirdiğiniz zamanlardan bahsedin. Salgın dışı konuları konuşun. O da size iyi hissettirecektir kendinizi. Yaşamınızı bir düzene sokun. Bir program dahilinde yaşayın. Neyi kastediyorum? Sabahları olabildiğince aynı saatte kalkın, belli bir vakitte yemek yiyin, öğün atlamayın, belli bir düzen içinde yaşayın.
Gün içinde mesela haberleri takip ettiğiniz zamanınız belli olsun. Program hazırlamak zamanı kontrol edebilmeyi sağladığı için sizin kaygınızı azalttıracaktır. Sağlığınıza dikkat edin. Düzenli beslenin, sağlıklı besinler tüketin, uykunuza dikkat edin. Çay, kahve gibi uyarıcılardan kaçının. Çünkü bunlar da hem kaygıyı arttırır hem de uyku düzeninizi bozar. Zararlı alışkanlıklarınız varsa bunları bırakamıyorsanız bile, sigara gibi mesela alışkanlığınız varsa azaltabilirsiniz. O da en azından bir adım atmış olursunuz bu şekilde de. Aktif olun, egzersiz yapın. İlla dışarı çıkmanız şart değil. Evin içinde de egzersizler yapabilirsiniz. Basit hareketleri yapabilirsiniz. Fiziksel aktivite ruh ve beden sağlığını düzeltmede çok işe yarar gerçekten. Gün boyu hareketsiz kaldıktan sonra aktifleşmek, hareket etmek uykunuzu da düzene sokacaktır. Hem kaygınızı azaltır hem uykunuz da düzene girdiğinde o da sizi rahatlatır. Bir şeylerle meşgul olun gün içinde. Yeni bir hobi elde edinebilirsiniz. Bunun için mesela yine internetten de faydalanabilirsiniz. Yeni bir şeyler öğrenebilirsiniz. Unutmayın, bugün yaşıyorsunuz. Bugününüzü değerlendirin. Her şeyi sonraya ertelememek gerekiyor. Bunu yaparken geçmişte daha önce sizi rahatlatan ne varsa onlardan da faydalanabilirsiniz. Ne yapınca rahatlıyorsanız, ruhunuzu ne dinlendiriyorsa. Bu hobileriniz olabilir, ibadet etmek, dua okumak olabilir. Neler sizi rahatlatıyorsa onlarla devam edebilirsiniz. Endişeler yine de aklınıza gelecektir. Bunlara karşı meydan okuyun. Otomatik bir takım düşünceler aklınıza gelecektir. Bunlara yine de meydan okuyun. Bu düşüncelerin doğru olmadığını kendinize hatırlatın. Bu zorlukların geçeceğini söyleyin kendinize. Umut duygunuzu kaybetmeyin. Bu zor günlerin hafifleyeceğini söyleyin. Olumluyu düşünün. Geçmişte neler başardığınızı hatırlayın. Zorlukların üstesinden nasıl geldiğinizi düşünün. Yine de bütün bunlara rağmen kaygınız ve stresiniz azalmıyorsa profesyonel yardım da alabilirsiniz. Bunun için telefonla veya internet üzerinden destek alabileceğiniz merkezler, yardım hatları var. Bunlara başvurabilirsiniz. Sağlıkla kalın.